Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bölüm videosuyla sizlerin karşısında arkadaşlar, çocukken oynamayı sevdiğim bir tane bir araba oyunu vardı. Bugün sizinle beraber bunu oynayacağız. Şimdi şöyle rastgele bir park. Bugün sizinle beraber park etmeye çalışacağız arkadaşlar oyunda. Bakın şöyle bir arabamız var. Bu arabayı bilmeyen yoktur arkadaşlar. Eskiden oynardım şimdi. Bakalım ne yapabileceğiz. Şöyle gidiyoruz bakalım arabayla. Yavaş yavaş dönmemiz lazım. Aa, kaza yaptım. Puh, polise yakalandık. Evet arkadaşlar <laughs> ilk turum bu arada. Çocukken oynardım bu oyunu ya. Çocukken bu oyunu oynamayı severdim arkadaşlar. Bakın gidiyoruz. Şuradan şöyle dönüyorum. Oğlum yavaş dön. Araba oyunu o kadar arkadaşlar, bu araba oyunu çok eski bu arada. Bilenler var mı bilmiyorum aranızda. Bu araba oyunu oynayan varsa bu araba oyunu gerçekten çok eski bu araba oyunu. Kaza yapmadan gitmemiz lazım. Evet, park etmeye gidiyoruz arkadaşlar arabayı. Kaza yapmadan gitmemiz gerekiyor. Park etmek istiyorum. Bakalım arabayı dediğim yere park edebileceğiz mi? O gösterilen yere, aha buldu, geldik. Aga park etmek çok sıkıntılı olacak. Arabayı geri aldım arkadaşlar R'ye alıp da. Evet arkadaşlar, araba park etme konusunda iyi değilim desem yalan olur. Daha ilk defa araba park ediyorum şu an oyunda. Hop. Oğlum ileri yavaş lan manyak. Oğlum bak bir çarparsak arabaya şimdiden dışarılar. Gaza basmıyorum arkadaşlar. Ayna yok. Ayna vardı bu oyunda, öyle hatırlıyorum. Tamam, aynamız var. Arabayı ileri alalım arkadaşlar. Şöyle döndürelim. Vallahi gitme. Ay çarpacağım. Abi şimdi böyle iş yere doğru alırsak arkadaşlar adamın arabasına çarpmamaya çalışıyorum. Mümkün olduğunda da iş yere girmeye de başaramıyoruz ha. Şöyle toplarsak belki girmiş olacağız. Anam anam anam, çok gaza bastım. Dur. Şura var ha. Şura olmasa tamam girdik. Evet. Oldu mu? Arkadaşlar ilk defa park ettim. Çocuktan bir türlü park edemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi kamyon süreceğiz. Bakın. Kamyon da sürüyorduk oyunda. Evet, şöyle bir kamyonumuz var. Kamyonla nereye gidiyorduk onu hatırlamıyorum. Bu arada kamyon sürdüğümü hatırlıyorum çocuktan. Bakalım kamyon sürebileceğiz mi? Dönmemiz gerekiyormuş. Döndüm. Ay ay.
Kötüydü. Kötüydü. Bir sonraki maç. Bir sonraki sürüş arkadaşlar. Çok hızlı, çok hızlı dönmememiz gerekiyor. Yavaş döneceğiz. Yavaş yavaş yavaş. Kamyon sürmek kolay değil bu arada. Bakın şöyle dönüyorum. Döndüm döndüm döndüm. Ay, çarpıyordum. Tamam, çarpmadım. Çarpmadan geçmeyi başardık arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Aga nereye gidiyoruz? Dümdüz mü? Makas yapmam yok mu? Vallahi makas yaparsan kaza yapabiliriz. O ne oğlum ya? Oo. U dönüşümü yapacağız. U dönüş yapmaz sıkıntı arkadaşlar. Bakın şöyle yapacağım. Hop hop kaza yapacağım. Dur. Hop araba ne yapıyorsun? Arkadaşlar çok sakat işler yapıyorum vallahi ya. Yeşil araba kaç kaç. Evet arkadaşlar tamam. Aa, bu ne biçim iş? Kamyon süremedik. Diğer modumuza bakalım. Park etmeyi yaptık. Bu neydi? Bunun ne olduğunu hatırlamıyorum arkadaşlar. Buna da bakalım. Bir süremiz var. Bu süre bitince kadar araba mı sürüyorduk? Yani 2 dakika kaza yapmadan süreceğiz galiba arkadaşlar. Oo, araba çok drift attı. Galiba kaza yapmadan arabayı sürmeye çalışıyoruz bu görevde. Oğlum bu arabalar oraya gidiyorlar, duruyorlar orada. Hop hop yavaş. Tamam tamam, devam ediyoruz abi. 2 dakika kaza yapmadan araba sürme görevi galiba bu arkadaşlar. Şimdi dümdüz gidiyoruz. Tamam. Hızlı gidiyorum. Oo, kırmızı araba. Kırmızı araba yorumdan çekil la. O ne lan? Nasıl döndüm? Çok fena döndük arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sola döneceğiz. Sola dönüyorum. Şanti arabayı ilerledikçe arkadaşlar şanti yolda fazla araba oluyor gibi ha. Hayır hayır, kaza yapacağım. Son anda. Aa, bu da park etme mi? Arkadaşlar rahat bir şekilde park ettim. İzleyin. Aa, arabanın döşüne kadar girmişik affedersiniz de. Şöyle geri alacağım. Hop hop yavaş kardeş. Duvara çarptım manyak. Ara çok dönüyor ya. Bu direksiyon bozuk galiba. Arabanın direksiyonu bozuk gibi. Arkadaşlar şurada böyle bir şey varmış. Bir de bunu sürelim bakalım. Anlamlarını bilmiyorum bu arada. Çocukken böyle araba sürdüğümü hatırlıyorum bu oyunda. Bu arada oyunda çok reklam çıkıyor arkadaşlar. O eskiden bu oyunda reklam yoktu diye hatırlıyorum. Yani çocukken bu oyunda reklam yoktu. Oyuna reklam basmış. Kaza yaptık. Neyse arkadaşlar daha fazla bu araba oyunu videosunu istiyorsunuz ya da bu tarzda araba oyunu videoları tespit etmemi istiyorsunuz arkadaşlar. Videoya beğen atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara yazın abi, diğer araba oyunlarında incele videosu yapabilirsiniz ya da oyuna diyebilirsiniz arkadaşlar. Neyse bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.